Ey kudreti bol ve yüce olan Rabbim! Hayatta attığımız her adımın hayırlısını, içmiş olduğumuz bir yudum suyun helalini, yemiş olduğumuz her lokmanın alın teriyle kazanılmış helal olanını, almış olduğumuz her nefesin hayırlısını, ölmeden önce tövbe etmeyi, şehadet getirmeyi, ahirette cennetini, cennetinde cemalini görmeyi bizlere nasip eyle Rabbim. Ya Rabbi, yavrularımızı her türlü kötülükten, kötülerden, kötü anlayışlardan muhafaza buyur. Onlara Müslümanca bakış, duruş, düşünüş, tutum, davranış, şuur, razı olduğun makbul ameller nasip et. Kendine kul, Resulüne ümmet eyle. Ya Rabbi, anneye, babaya ve tüm ümmeti Muhammed'e iyilik yapma ve hayırlı olma gibi güzel huylar nasip et. Amin.